Merhaba, Docomomo T R kayıtta yakın geçmişi korumak başlıklı sunumun içerisinde ben de size Kuzey Kıbrıs'tan Mare Monte Oteli'ni aktaracağım. Mare Monte e, turizm tesisi Girne'nin batısında Alsancak bölgesinde deniz kenarında yer alıyor. Oldukça geniş bir arazinin içerisinde burada da gördüğünüz gibi bir sosyal yapı, bungalovlar, daha sonra doksanlı yıllarda yapılmış üç katlı bir yatak bloğu, bir de plaja servis veren servis e, ünitelerinin olduğu, duşların, kabinlerin olduğu bir e, bölüm yer alıyor. E, araziyle ilgili bilgi verecek olursak bu geniş arazinin içerisinde e, bu yapılar olduğu gibi çevresinde de e, turizm tesisleri oluşmaya başlamış. E, deniz kenarında yaklaşık yirmi metre kadar yukarıda. E, antik kent e, Lambusa'ya çok yakın bir konumda. Arazinin içerisinde bungalovların olduğu yerde de oldukça geniş bir bahçe yer alıyor. bin dokuz yüz yetmiş üç yılına ait e, otelin rehberlerine baktığımız zaman buranın e, yetmiş altı ya da seksen yatak odalı e, bungalovlardan oluşan oldukça lüks e, bir otel olduğu belirtiliyor. E, aynı döneme ait fotoğraflara baktığımız zaman ilk yapıldığı yılları görüyoruz. E, mimari projenin iki e, Kıbrıslı Rum'a ait olduğunu ve bu yapının da e, Kuzey e, Kıbrıs'ın değil tüm adanın e, modern mimari mirası içinde yer aldığını söyleyebiliriz. bin dokuz yüz yetmiş dörtteki Barış Harekatı'nın e, arkasından bu otel Vakıflar İdaresi'ne devrediliyor e, ve işletmecisi tarafından, bir kit olan işletmecisi tarafından oldukça güzel bir şekilde işletiliyor ve tüm Kıbrıs halkının yararlandığı, çok bilinen, herkesin tatil yapabildiği bir yer haline dönüşüyor. doksanlı yılların sonunda biraz etkisini yitirmeye başlıyor. iki binli yıllarda ise oldukça bakımsız bir hale geliyor ve kiralanmak zorunda kalıyor. Şimdi ilk yapılan sosyal yapının içerisine girelim. Öncelikle dış mekandan başlıyoruz. Doğu taraftaki terasındayız şu anda. Biz Kasım ayında burayı ziyaret ettiğimizde oldukça yağışlı bir gündü ve rüzgarlı bir gündü. Onun da verdiği etkiyle aslında yapının oldukça zor bir durumda olduğunu gözlemledik.
Yapının en önemli e, nitelikli elemanlarından biri bence çatı örtüsü. Birbirine tekrar eden e, tonozlardan oluşan betonarme bu örtü e, yapının e, oradaki topografyaya da daha uygun bir şekilde görünmesini sağlıyor. İç mekanda şu anda zemin kattayız. Yemek salonu olarak kullanılan alan. Kaset döşemeler var. Bunlara çok benzer yerdeki döşemeler de karolajlanmış. Şömine oldukça güçlü bir eleman olarak görülebilir. Kolonların üzeri ahşap ve aynalarla kaplanmış ama bu tür dekoratif etkilerin ne zaman yapıldığını bilemiyoruz. Şimdi sosyal yapının batıya bakan yine yemek alanı olarak kullanılan yarı açık olan mekanındayız. Buranın e, kuzey ucunda heykelsi e, yerinde e, bir e, merdiven bulunuyor. E, bu yapının içerisinde yatak odalarının da e, olduğu söyleniyor eski kaynaklarda. Fakat daha sonra bungalovlar tamamlanınca burası tamamen sosyal bir yapı haline dönüştürülmüş. E, yatak odaları ise bungalovlarda e, giderilmiş. Batı tarafına doğru bakıyoruz. Üst kata çıktığımızda da yine yemek salonunun olduğunu görüyoruz. Hem dağ hem de deniz manzarasından faydalanmak için özellikle doğu tarafındaki pencerelerin oldukça geniş açıklıklarda, camlarda olduğunu görebiliriz. Aynı zamanda tavanda biraz önce size bahsettiğim çatı örtüsünü yalın bir şekilde hissedebiliyoruz bu mekanda. Sosyal yapının dışarı, dışında aynı arazinin içerisinde bungalovların yer aldığını söylemiştim. Bunlar farklı türde bungalovlar. Denize paralel olarak farklı sıralarda yer alıyorlar. Tek katlı, düz çatılı. Birazdan bunların içerisine de girme olanağımız olacak. Ama sizin de gördüğünüz gibi özellikle belki de korunması e, gerekli olan en önemli e, bölüm olan e, sosyal yapı oldukça bakımsız bir durumda ve e, deniz kenarında olmasından dolayı da oldukça kötü etkilenmiş durumda. Evet, mozaik merdivenlerle aşağıya indiğimiz zaman bahçede de bungalovlara ulaşabiliyoruz. Bunlar ikinci etapta tamamlanan kısmı e, yapının altmış dokuz ve yetmiş yılları arasında. Önlerinde küçük verandaları var. Hemen hemen hepsi birbiriyle aynı, büyüklük olarak da aynı.
E, özel e, banyoları var. E, merkezi ısıtmalı ve e, aynı zamanda soğutma için de air condition kullanılıyor. Bu ise bin dokuz yüz doksanlı yıllarda yapılmış, e, daha bizim bildiğimiz standart türü odaların olduğu, on sekiz odanın bulunduğu, e, bir, e, betonarme yapı. Bu yapı da, e, oldukça bakımsız bir durumdaydı. E, içine de girme olanağımız oldu. E, bazı değişiklikler yapılıyordu içinde şu anda. E, bir de, e, aynı, e, bölümde plajla ilişkili olan servislerin verildiği ve şu anda da halka açık olan, e, kısım var. Bunu da sizlere mutlaka aktarmak istedim. Burada soyunma kabinleri, e, ve aynı zamanda, e, duşlar, tuvaletler bulunuyor. Fakat, e, özellikle barın arkasına denk gelen, e, kısımların, e, vandalizmin sonucunda çok kötü bir durumda, hatta korkunç denebilecek durumda olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi doksanlı yıllarda yapılmış olan, e, betonarme üç katlı yapının içerisine giriyoruz. E, güney taraftaki merdivenden yatak katlarına çıkılıyor. İnce uzun bir koridorun sağ ve solunda, e, yatak odaları bulunuyor. Yatak odalarının da her birinin kendilerine ait balkonları var. E, dağ ve, e, deniz manzarasına yönelik. Arazinin içerisinde, e, bungalovları şu anda görüyorsunuz. Bu, e, yürüme platformunun altında, e, su boruları vardı, e, ve, e, oradaki yetkili bize bu boruların ısıtma sistemi için kullanıldığını, e, aktardı. E, şu anda da deniz kıyısında olan ilk sıranın, e, önünde yürüyoruz. E, dediğim gibi bütün bungalovlar birbirine çok benzer bir şekilde, e, planlanmış ama sıralı olanlar var, ikili olanlar var, e, daha, e, aralarında boşluklar olanlar da var. E, bu videoda aynı zamanda, e, alanın, e, sahip olduğu başka, e, bir değeri de fark etmeniz mümkün. E, kendine ait bir topografyası var. E, içerisinde Kıbrıs'ın, e, kendine özgü, e, faunasını anlayabileceğiniz, e, bitkiler yaşamakta. Çok bakımsız olmakla birlikte bu palmiye ağaçları, sabırlıklar, e, asmalar, e, zakkumlar, Kıbrıs akasyaları gibi, e, peyzaj elemanları da hakikaten yapının bir bütünleyicisi olarak yer almakta. E, özellikle plaja doğru inerken bu kayalık zemin üzerinde, e, bunları hissetmeniz mümkün, e, olabiliyor.
E, bu plaja servis veren alan da e, tüm Kıbrıslılar tarafından çok iyi hatırlanan bir bölüm. Zaten şu anda da dediğim gibi halka açık e, kullanılıyor. E, Alsancak Belediyesi'nin sorumluluğu altında olan e, Kıbrıs'ın nadir halk plajlarından biri. E, nadir diyorum çünkü özellikle Girne bölgesinde maalesef bütün deniz kıyıları e, işgal edilmiş durumda. E, gerek e, büyük e, yıldızlı oteller olsun, gerekse işte askeriyeye ait bölgeler olsun, halk aslında denizden çok da faydalanamıyor Kuzey Kıbrıs'ta. E, iki bin yedi yılında bu e, yapı özel bir şirkete kiraya veriliyor. Kiraya verildikten sonra da bu alan içerisinde aslında çok büyük bir yatırımın gerçekleştirileceği konuşuluyor. bin dört yüz seksen yataklı gibi çok büyük lüks bir otelin yer alması planlanıyor. Ancak inşaat yapımı sırasında arazinin içerisinde arkeolojik kazılar sonucunda böyle de bir değere sahip olduğu görülüyor ve ondan sonra Vakıflar İdaresi, işte kiraya verilen şirket, Sayıştay, Eski Eserler Eski Eserler Dairesi, Turizm Bakanlığı ve belediye arasında sürüp giden bir takım hukuki sorunlar ortaya çıkıyor ve bir yetki karmaşası var şu anda. Dolayısıyla da arazinin özel bir şirkete kiralanmasından sonra bu yapıların nasıl korunacağı ya da bu bölgenin halka nasıl bir hizmet vereceği bilinmezlikler içerisinde. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Mare Monte, Kıbrıs'ta dağ ve manzaranın bir arada olduğu ve Kıbrıslıların güzel günler gördükleri, denize girdikleri, anılar yaşadıkları bir mekan olarak yaşatılması gerektiğini düşünüyorum.